Sana hiç yakıştı mı Hamiyet Hanım? kırk yıllık terzimizi resmen azarladın. Yani adamcağız bir yanlış yapmış. Ne olacak?
Olmayacak Yılmaz Beyciğim. Herkes görevini sonuna kadar yapacak. Herkes yerini bilecek.
Adam bir densizlik yapmadı ki hanım. Hem sen eskiden bu tür şeylere pek takılmazdın. Nedir bu sinirlilik halleri sendeki?
Ay ne bileyim Yılmaz Bey. Bu nişan telaşesi gerdi beni. Bütün bu aksilikler de böyle üst üste üst üste geliverince adamdan çıkarttım hıncımı. Ay bir kolonya yok mu? Heh. Aç şunu, aç ver. Dök. Dök şu ellerime biraz. Ah yüzüğüm. Yüzüğüm düştü. Ay taşı yok.
Bir dakika canım, dur telaşlanma, buluruz. Çekil.
Oraya, oraya bak o.
Tamam sen şöyle çekil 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 bakayım, ben bir eğileyim de bakayım bari.
Ama oraya düştü, iyi bak.
Anladım. Sıçramıştır şimdi o bir yerlere. Altında yok. Burada da değil.
Ama oraya düştü. Buralara da sıçramış olabilir. Bak bir.
Bir bakıyorum işte.
Hay Allah, hay Allah.
Yok burada.
Ne yapıyorsunuz böyle yerde?
Ananın işleri işte, ne olacak?
Yüzüğün taşı düştü Yusuf.
Bu mu anne?
Ay Allah'ıma bin şükür. Ay sağ ol, sağ ol.
Oraya kadar sıçramış mı bu ya?
E tamam anne, işte bulduk.
Ay öyle deme oğlum. Bu yüzük benim için çok önemli. Rahmetli kayınvalidemden hatıra.
Tamam tamam. Ben kuyumcuya götürürüm, eskisinden daha sağlam olur.
Oh.
Sen bana ne diyecektin?
Sıkı dur. Yusuf beni bu akşam yemeğe davet etti. Hem de otele.
Onca insanın arasına kalabalığa öyle mi?
Aynen öyle. Ama tahmin et bakalım bey, neden?
E, Yusuf'un şimdiye kadar olan vukuatlarını düşününce, yerde otel olunca pek hayırlı şeyler gelmiyor insanın aklına.
Senin de aklın hep o tarafa çalışıyor nedense.
Nedense. E uzatma da söyle nedenmiş?
Bana evlenme teklif edecek.
Yok deve.
Ne yok deve. Bana aldığı tek taşı görseydin sen.
Yüzük mü almış? Kendimi gösterdi kız.
Ha niye göstersin kendi? Arabada gördüm bugün. Murat'a sordum çaktırmadan. Yusuf Bey bugün için istedi, ben de gittim aldım dedi.
Ne oldu? Nutkun tutuldu Sultan Hanım. Hı? Ben sana demedim mi? Ben kaçarsam beni kovalar demedim mi? Bak, konağa çağırdı önce. Gitmeyince peşime düştü. At çiftliğinde öptü beni. Ya. Şimdi de yemeğe çağırıyor. Yüzük de hazır. Sultan Hanım, bana bir tek evet demek kaldı.
Aferin kız sana. Emeklerimi boşa çıkarmadın, aferin.
Hanımım.
Sofrayı hazırladınız mı?
Hazır. Murat bunları getirdi.
Ne ki bu?
Vallahi bakmadım. Murat Yusuf Bey gönderdi. Hamiyet Hanım'ın deyince.
Ah bildim. Herhalde yüzüğümü yaptırdı. Evet. Ee, güzel olmuş. Görümcem bu yüzüğe sahip olmak için ortasından çatladı. Ama rahmetli kayınvalidemle küsünce bu da bana yadigar kaldı. Nasıl?
Vallahi size çok yakışıyor hanımım.
Ay geçenlerde taşı düştü, o kadar üzüldüm ki. Neyse, inşallah bir daha olmaz.
Abla kız, gördün mü yüzüğün taşını? Kocaman. Biz ömür boyu çalışsak alamayız vallahi.
Kızım, az laf, çok iş. Değil mi? Bu mevzular bizim çenemizi yorar ancak. Götür şunları sofraya. Aç kızım sen de şu telefonu, aç. Niye açmıyorsun telefonunu?
Duymadım.
Hani parmağında yüzük? Halbuki bir hevesinen koca taşı görmeye geldiydim. Kendine sandığın yüzük Hamiyet Hanım'ın göz bebeğiymiş meğer.
Tamam teyze. Sen haklı çıktın. Derdi beni yatağa atmakmış. Anladım. Bana evlenme teklif edecek diye hayal kurarken otel odasının anahtarını gönderdi paşa.
Ama ben dedim, ayağın yere bassın. Yusuf'u ağa düşürmek o kadar kolay değil dedim. Sen uçtun gittin.
Teyze ne olur bu gece üstüme gelme.
Anahtarı yolladı ee.
Ben de bir ışımla yukarı çıktım. Sen beni ne sandın dedim. Bastım tokadı eve geldim.
Ne?
Duydun işte teyze, duydun ya.
Kız sende hiç akıl yok. Ha karşısına geçip ben senin eğlencen değil karın olacağım demişsin açıktan. Ha tokatlamışsın. Bu iş bitti. Sen o tokadı koca Yusuf Hancıoğlu'na değil, kendi geleceğine atmışsın.